Kanalımıza katıl butonu ile destek veren arkadaşlarımıza buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Videoya geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar herkese merhabalar. Low Poly Orman Kulübesi modelleme videomuzun 3. videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda genel ayarlarımızı yapmıştık. Bu videoda ufak bir revize yaparak hemen render kısımlarına geçiş yapacağız. Peki nedir? Şimdi baktığım zaman burasının kameranın dışında kaldığını görebiliyorsunuz. Burayı biraz düzenleyeceğiz. Hemen onunla başlayalım. Zemini seçtikten sonra tekrar buradan Weight Paint kısmına geçiyorum. Hemen buradan fırça kısmından buna geçiyorum. Sonrasında kameramın dışında kalan kısımları şöyle seçerek siliyorum arkadaşlar. Basitçe görmüş olduğunuz gibi. Hatta bir tık şöyle silebilirim. Daha rahat olabilir. Tekrar kameranın açısına geçtiğim zaman gayet düzgün bir şekilde buraları sildiğimizi görebiliyorsunuz. Ve bu kısımdan da particles'ımızın sayısını biraz düşürebiliriz. Hatta direkt şuradan 150 yapıyorum. Kameramın açısına geçtiğim zaman gayet güzel bir şekilde olduğunu görebiliyorum artık. Bu şekilde bunu kullanabiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar burada mesela şurayla mesela biraz boyayabiliriz belki. Onu da şöyle hemen yapalım. Tekrar Weight Paint'e giriyoruz. Şurayı biraz yapacağız. Tabii ki fırçamızın farklı türde olması gerekiyor. Yani mixli olması gerekiyor. Şuraları biraz mix diyorum. Hatta şöyle yapalım. Şöyle biraz yakınlaşıyorum. Şu kısımlarda biraz şöyle boyuyorum. Evet, gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Artık Weight Paint'ten çıkabilirim ve projemi hemen yedek olarak şöyle kaydediyorum ve artık render kısmına geçebiliriz. Peki render'da ne yapacağız? İlk başta render mod olarak Eevee kullanabiliriz veya Cycles'da kullanabiliriz. Ben bu derste Eevee kullanacağım. Render moduna giriyorum. Şimdi sahnemizde herhangi bir şekilde bir ışıklandırmamız zaten yoktu hatırlarsanız. Arka planda da bir ışıklandırmamız yok. O yüzden böyle bir gri tonda bir renderımız var. Daha doğrusu siyah da diyebiliriz. Hemen bu kısımdan Environment Texture diyerek buraya bir tane HDR yükleyeceğim. Yine HDR Heaven'dan indirmiş olduğum herhangi bir HDR yüklüyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde HDR'ım geldiği zaman gayet güzel bir şekilde gözüküyor. Şimdi burada ilk başta Ambient Occlusion'ı aktif ediyorum ve buradaki Distance değerini biraz şöyle yükseltiyorum ki detayları biraz daha belli etmeye çalışıyorum. Gayet güzel. Aradaki farkı da şöyle görebilirsiniz. Şimdi şu küp objelerim biraz yukarıda kalmış. Onları da şöyle zemine sabitleyeyim arkadaşlar. Bunları da halletmiş olduk. Unutmuşum galiba. Gözümden kaçmış da olabilir. Yaşlı bir insanım olabilir bunlar. Şimdi burada arkadaşlar yansımaları da açabiliriz. Yani yansımalı çok bir şey belki yok ama bunları da aktif edebiliriz. Şimdi ilk başta şu ağacımızın materyalini ayarlamaya başlayabiliriz. Ondan önce aslında şeye baksak iyi olur. Objelerimizin yönleri ters mi düz mü onlara bakalım. Bakın birçok objemizin yüzünün ters olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle seçelim. Edit moda giriyorum. Hepsini seçiyorum. Şöyle Shift N yaptığım zaman objelerimin yüzeyini mavi yaptığımızı görebiliyorsunuz. Eğer sizde Shift N ile düzelmiyorsa Ctrl Shift N yapın. Eğer bu sefer de düzelmiyorsa Alt N menüsünden Flip komutunu girerek bu şekilde mavi hale getirebilirsiniz.
Mavi ne anlama geliyor? Yüzeylerin dışarıda olduğu anlamına geliyor. Yani bu doğru yöntem oluyor. Eğer yüzeyler kırmızı olsaydı bunlar hatalı yüzeyler olmuş olacaktı. Zaten hatalı yüzeyleri biz biraz önce Shift N ile düzeltmiş olduk. Evet, burada şimdi neyimiz var? Ağacımız var. Ağacımızınkini de hemen yapabiliriz arkadaşlar. Onu da Shift N ile düzelttik. Bu işlemler bu kadar. Tekrar buradan Face Oriental'ı kapatıyorum ve slash tuşuna veya Alt H miydi? Evet, Alt H ile gizlediğim objeleri de sahneme getirdim. Şimdi ağacımı seçiyorum. Onun materyaliyle başlayabilirim. Ağacımızın rengi varmış. Şöyle gelelim. Bunu şöyle ahşap renklerinde, yani bir ağaç rengine getirip bırakıyorum. Yaprak kısmında şöyle yeşil tonlarda bir şey olarak ayarlayabilirim. Mesela şöyle olabilir diye düşünüyorum. Baktığımız zaman böyle bir şeyler olabilir. Şimdi zemine de aslında aynı yeşili de atayabiliriz diye düşünüyorum. Baktığımız zaman gayet güzel. Hatta onu şuradan kopyalayarak bir tık belki şöyle koyu tonlarda kullanabiliriz. Bakıyorum, idare eder. Güzel. Şimdi peki burada ne yapacağız arkadaşlar? İlk başta evimizin gerekli materyallerini hemen yapabiliriz. Burada şu ağaç kütüklerimiz var ya, ayaklarımız, onunla başlayabiliriz. Bunu şöyle biraz sarıyla grimsi tonlar arasında bir şey olarak şöyle kullanabiliriz. Gayet güzel. Bunları seçiyoruz ve en son bunu seçtik ve bunu da şöyle hemen link materyal dedik. Buradan wood diyebiliriz veya farklı isimler de verebilirsiniz arkadaşlar. Ben genelde wood demeyi tercih ediyorum. Bunu da bu şekilde ayarlamış olduk. Burada başka ne kullanabiliriz? Tabii birçok yöntem var ama şunu da şuna kullanabiliriz belki. Bundan link materyal dedik. Belki şunu kopyalayarak bunun rengini bir tık daha şöyle koyu tonlarda ayarlayabiliriz. Şu var. Bunun da rengini tekrar şununla aynı yapabiliriz belki. Bunu da mesela şuradan kopyalayayım. Bunun da rengini bir tık daha şöyle belki koyu yapabilirim. Evet, gayet güzel olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi şunu seçiyorum. Bunu, bunu ve zeminimizi, daha doğrusu tavanımızı seçiyoruz. Ve şunu seçerek Ctrl L'den Link Material dediğimiz zaman materyallerimizi de buna aktarmış olduk. Bir tık belki şöyle hafif açabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu seçtik ve bunu seçiyoruz. Yine Ctrl L'den Link Material dedik ama bunların rengini mesela bir tık daha koyultabiliriz bence. Şöyle biraz daha koyu tonlara getirdim. Böyle biraz daha güzel gibi geldi. Şunları seçiyorum. Ctrl L, Link Material dedik. Evet, şunların rengini belki bir tık farklı renk yapabiliriz. Mesela şunların rengi neymiş? Wood'muş direkt. Şunu seçiyorum. Tekrar yeni bir materyal ekleyeceğim. Ve buradan direkt Wood'u seçerek Assign dedim. Bu da biraz böyle farklı olmasını sağlayabiliriz. Sonrasında şu yukarıdakileri de bununla yapabiliriz. Hatta onun yerine şöyle yapalım. Şunu seçelim. Ctrl L, Link Material dedik. Şimdi şuradaki ağaçlarımız var. Ağaçlarımızı yapabiliriz. Yalnız şunun rengini biraz daha farklı yapsak mı acaba? Mesela bunu biraz daha şöyle turuncu tonlarda bir şey olarak yapabilir miyiz? Şöyle biraz daha sanki iyi gibi geldi gözüme. Bilemedim. Evet, bunu böyle kullanabiliriz veya bunu bir tık daha şöyle hafif koyultabilirim gibi gibi böyle de olabilir. Tamam, devam edelim. Şimdi şurada ağaçlarımız vardı. Onları ayarlayalım arkadaşlar. New dedik. Bunlara da tree veya işte ağaçta diyebilirsiniz. Tree diyelim.
Tree 2 diyebiliriz mesela bunlara. Şimdi bunu, bunu ve bunu seçerek Ctrl L Link materyal dedik. Şimdi bunun da rengini yine şöyle hafif koyu tonlarda bir şey olarak belirliyorum. Sonrasında arkadaşlar bunları da Ctrl J ile birleştirdim. Edit modda şunları seçiyorum. Şurayı da seçeceğim. Seçemedim. Şimdi seçtim. Yeni bir materyal ekliyorum. Assign dedik. Bunları da Tree 3 diyebilirim. Ve bunları da şöyle biraz daha ağaca benzer bir yapıya getirip bırakabiliriz. Evet, gayet bence güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şunları ayarlasak daha mı iyi olur acaba? Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bunları şöyle silelim. Hatta şurada da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bunları da silelim. Bunları materyalini ayarlayalım. Sonrasında diğer kısımlara kopyalayabiliriz. Bunları da aslında hiç atamadan direkt buradan Wood'u seçebiliriz bence. Hatta şöyle yapalım. Şunu seçelim. Ctrl L, Ctrl I diyorum. Yani seçimi tersine çevirdim. Sadece bunları seçmiş oldum. Buraya da aslında şu tree olarak atamış olduğumuzu şunu seçebiliriz. Bence gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şöyle üstten görünüm moduna geçiyorum. Hafif döndürdüm. Bir tane daha kopya istedim. Şöyle koyuyorum. Bir tane daha Shift D ile kopyaladım. Üstüne koyuyorum. Bunu da şöyle getirdim bıraktım. Bir tık şöyle döndürebilirim. Bunları da şöyle kenara çekiyorum. Bir tane daha kopyaladım. Şöyle getirip koydum. Ve bir tane daha kopyalıyorum. Biraz küçülttüm. Bunu da şöyle içine hafif gelecek şekilde koyuyorum. Bir tık daha şöyle küçültebilirim. Evet, gayet güzel. Material Preview modunda bakacak olursak bence çok tatlı ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Peki burada başka ne yapabiliriz? Şurada objelerimiz var. Onları ayarlayabiliriz. Mesela şunları silelim. Zaten bunlar aynı model olduğu için bir tanesini yapsak diğerlerine de aktarabiliriz. Hepsini tek tek ayarlamayla uğraşmayız. Böyle daha mantıklı geliyor bana. Ve şunlar var. Şunları da şöyle seçiyorum. Bunları da seçiyorum. Evet, new dedik arkadaşlar. Buna da şöyle biraz koyu tonlarda bir renk atayabilirim. Sonrasında buna metal desek bence mantıklı olur. Fazla karışıklık olmasın. New dedik. Buna da ne diyelim arkadaşlar? Lighting diyebiliriz. Yani çok da ışık olmayacak ama şöyle farklı tonlarda bir şey olabilir. Assign diyelim. Bunu da bu şekilde ayarlamış olduk arkadaşlar. Hemen bakalım, şöyle gayet güzel duruyor. Şimdi bunları hemen diğer tarafa da atayalım. Şöyle cursor merkezi yolladım. Noktaya basıyorum. Buradan 3D cursor dedim. Shift D ile kopyalıyorum. Ardından W'den bunu X diyerek X'e yolladım. Yine kopyaladım. Bu sefer de Y ekseninde bunları yolluyorum. Evet, genel anlamda materyallerimizi bu şekilde halletmiş olduk arkadaşlar. Başka da ekleyeceğimiz başka bir şey yok gibi duruyor. Siz istiyorsanız farklı farklı şeyler de ekleyebilirsiniz. Belki mesela şuradaki ağaçlarımızın sayısı biraz bana fazla gibi geliyor niyeyse, sürekli anlayamadım. Belki bir tık böyle kısabiliriz. Hatta şöyle render modunda bakalım. Böyle de olabilir aslında. Veya şuradan farklı seedler de kullanabiliriz. Mesela bakın şöyle biraz sanki iyi gibi. Yani çok da fazla kalabalık olmasını istemiyorum, o yüzden böyle bir şey de olabilir. Veya bu ağaçlarımızın rengini bir tık daha mı acaba koyu tonlara getirsek şöyle. Evet, mesela buradaki ağacımızı biraz daha şöyle çiğ yeşil, daha doğrusu zeminimizi çiğ yeşil diyorlar yani, O tarz bir şeylere de getirebiliriz şöyle. Bakın biraz daha farklı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şu ağacımızı biraz daha şöyle ayarlayabilirim. Evet, gayet güzel. Şimdi şöyle bir test render alalım, bakalım nasıl bir sonuç veriyor görelim. Bakalım gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada şu objelerimizin materyallerini belki bir tık değiştirebiliriz diye düşünüyorum. Bunları biraz farklı yapalım. Slash ile diğerlerini gizleyelim. Bunları şöyle seçiyorum. Ctrl L dedim. Mesela bunları da şöyle koyu tonlarda bir şey atayabiliriz. Hatta metal yapmıştık ya, metal direkt bunları atayabiliriz. Şöyle bakalım. Evet, bence böyle biraz daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak gayet güzel oldu. Evet, başka da ekleyeceğimiz herhalde başka bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Şimdi tekrar bir render alalım. Bakalım nasıl duruyor bir görelim. Evet, renderımızı aldığımızda gayet tatlı bir şekilde durduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada son olarak alan derinliği olayını bence yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi şu objemi seçiyorum. Tam merkezine yolluyorum cursor'ümü. Noktaya bastım. Tekrar bunu median point yaptım. Sahneme bir tane empty objesi ekleyebilirim. Bunu biraz şöyle büyütüyorum daha rahat görebilmek için. Bunu tam şöyle evimin orta kısmına getirip bırakıyorum. Kameramı seçiyorum arkadaşlar. Kameramın ayarları bölümüne gidiyorum. Depth of Field kısmını aktif ediyorum ve buradan hedef obje kısmından empty objemi hemen arayarak buluyorum ve seçiyorum. Buradaki f-stop değerini, daha doğrusu f-stop değerini 0 yapıyorum. Burada kontrollü bir şekilde bunu ayarlıyorum. Bakın burada çok güzel bir alan derinliği olayını ayarlamış olduk. Bunu kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Mesela empty objesini seçiyorum. Bunu buradan ayarlayabilirim. Bunu bir tık şöyle yukarı taşıyabilirim. Şimdi tekrar kamera objemi seçiyorum. Bir tık daha buradan ayarlayacağım. Şöyle ayarlıyorum. Bunu 0.3 civarında şöyle tutabilirim diye düşünüyorum. Şimdi bunu şimdilik böyle bırakalım. Buradan Layer'lar bölümünden de hemen Ambient Occlusion'ı aktif edelim ve tekrar bir render alalım. Bakalım nasıl bir sonuç veriyor görelim. Evet, gayet güzel. Arkada da şöyle güzel bir flu tarzında bir görüntü oluşturduğumuzu görebiliyorsunuz. Şimdi buradan rendering penceresinden ziyade Composite'e geçebiliriz. Buradan hemen geliyoruz. Buradan da Viewer'ı seçebiliriz. Şuradan Image Editor'ı açarak Viewer'ı seçiyorum. Şimdi burada bazı kısa yol tuşlarını kullanmam gerekiyor. O yüzden Preference penceresini açıyorum. Buradan direkt Node yazarak Node Wrangle add-on'unu buradan aktif ediyorum. Bunu aktif ettikten sonra artık burada kısa yol tuşlarını kullanabilirim. Hatta şöyle yapalım. Buradan da Screen Keys'imizi tekrar şöyle aktif edelim. Şöyle bakalım. Bakalım burada niye gözükmüyor? Evet, şu anda gözüktü. Evet, buradan da yine bastığım tuşları görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen yine ekranıma Viewer'ı ekliyorum. Bakalım nasıl duruyor görelim. Alt Home yapalım şöyle. Render'ımız ekranda sığsın. Bir tane ne ekliyoruz? Mix Color ekliyoruz. Buradan Ambient Occlusion'la bunu mixleyeceğiz. Hemen bunu bağlıyorum ve buradan tipini tabii ki Multiply olarak belirliyorum. Değerini bir tık daha şöyle kısıyorum. Baktığımız zaman hani detayların biraz daha belli olduğunu görebiliyorsunuz. Böyle bence güzel olduğunu söyleyebilirim. Hatta buradan da direkt Viewer'ı seçebilirim. Şöyle seçeyim. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde duruyor.
Şimdi arka planı belki bir tık daha şöyle ne yapabiliriz? Flu tarzında yapabiliriz. Bunu 4 veya 5 civarında yapıyorum. 6 veya 8 yapıyorum. Gerçi biraz düşürmem gerekiyordu. Pardon, özür diliyorum. 2 yaptık. Bunu 1 yapıyorum. Bakın 1'de hatta buralar bile biraz sildiğini görebiliyorsunuz. 1 yerine 15 yapıyorum. 19 yapalım. Şimdi bir de şöyle render alalım. Bakalım nasıl bir sonuç verecek görelim. Evet, böyle bir sonuç aldık. Hatta buradan direkt Viewer'ı seçelim. Viewer'ı seçtiğimiz zaman ise böyle bir görüntüyü bize verdiğini görebiliyorsunuz. Gayet güzel ve tatlı tonlarda olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu farklı farklı şeylerde de kullanabiliriz. Mesela ne yapabiliriz arkadaşlar? Hemen şöyle bir şey yapabiliriz. Bloom özelliğini aktif ederiz. Buradaki ışık objemiz var diye onun mesela lighting kısmını principal yerine emisyon yapabilirsiniz bu şekilde. Şiddetini biraz arttırdığım zaman bu mesela bakın böyle bir parlama efekti alabilirsiniz. Buradan da dünyamızın genel ayarlarını bir tık şöyle kısabilirsiniz. Mesela 0.3 yapıyorum. Hatta direkt render modunda bakalım, bence daha mantıklı olur. Bir tık şöyle kıstığımız zaman şöyle değişik bir ambiyans oluşturduğumuzu görebiliyorsunuz. Böyle de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Mesela lighting'imizin rengini bir tık şöyle hafif sarı tonlara çekebilirsiniz bunun gibi. Ve şuradaki objemize de bir tane materyal atayarak buradan da direkt lighting'i seçiyorum ve assign dediğim zaman burada da böyle değişik bir parlama efekti alabilirim. Mesela buna şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Buraya light kısmından area tipinde lamba eklersiniz. Hatta bunu şöyle yapalım, dışarı doğru baktıralım. Bunu bir tık şöyle dışarı taşıyorum. Sonrasında bunun tipini burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Disk olabilir. Bunu biraz şöyle büyütüyorum. Gayet güzel. Tekrar render moduna girdim. Buradaki şiddetini mesela biraz yükseltiyorum. Bakın buradan da bir ışık patlaması, daha doğrusu bir ışık etkisini alabildiğimizi görebiliyorsunuz. Böyle sanki biraz daha karanlık bir havaymış gibi bir görüntü oluşturabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Tekrar şöyle bir render alalım, bakalım nasıl duruyor görelim. Evet, renderımız bitti ve buradan da tekrar Viewer'ı seçersek bu şekilde bir görüntü bizi karşılıyor oldu arkadaşlar. Burada biraz böyle akşamüstüymüş gibi farklı farklı görüntüler oluşturabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış bir şey. Ben burada sizlere tamamen yolunu gösteriyorum. O kadar. Mesela burada şu kapımızı şöyle hafif açılmış gibi bir görüntüye de kavuşturabilirsiniz. Şöyle biraz açalım istiyorsanız. Gayet güzel. Hatta şöyle yapalım mı? Bu kapıyı seçelim. Şöyle merkezine yollayalım kürsörümüzü. Işık objemi seçerek tam merkezine yolluyorum. Bunu mesela bir tık şöyle içeriden vurmasını sağlayabilirim. Tabi bunun tipini de buradan tekrar rectangle olarak ayarlıyorum. Bunu bir tık aşağı getirdim. Şöyle biraz ayarlıyorum. Bunda rectangle'ını biraz şöyle ayarlayalım. Biraz küçültüyorum. Şöyle ayarladım ve bırak. Bakın buradan da içeriden sanki bir ışık vuruyormuş gibi bir görüntü oluşturmuş olduk. Bunu belki bir tık şöyle içeri çekebiliriz. En azından şuradaki patlamayı bir tık giderebiliriz diye düşünüyorum. Mesela 250 yaptım. Bakın bunu bu şekilde de kullanabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi burada başka ne yapabiliriz? Belki ışıklarımızın renklerini şöyle biraz değiştirebiliriz. Şöyle olabilir.
Bunu mesela Ctrl C ile kopyaladım. Diğer ışıklara da bunu atayabilirim. Şöyle geldim. Ctrl V yapıyorum. Sonrasında şuradaki lighting olan materyalime geliyorum. Ctrl V yaptım ve bunları da bu şekilde ayarlamış oldum. Genel anlamda baktığım zaman gayet güzel bir şeyler yaptığımızı görebiliyorsunuz. Bu şekilde de kullanabiliriz diye düşünüyorum. Tekrar render'ımızı alalım. Bakalım nasıl duruyor görelim. Evet, render olarak gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Buradan tekrar ne yapabiliriz arkadaşlar? Viewer'ı seçebilirim. Viewer'da ise böyle bir görüntü bizi karşılıyor oldu. Evet, genel olarak güzel olduğunu söyleyebilirim. Burada tabii ki birçok şey ekleyip çıkartabiliriz. Genel olarak mantığını göstermek için böyle bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Mesela burada farklı farklı ışıklar kullanabiliriz veya buradaki HDR'ı biraz daha kısarak da bizim sahnemizdeki genel ışıklandırmayı ön plana çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Burada mesela başka neler yapabilirsiniz arkadaşlar? Onlara da biraz yeri gelmişken değinelim. Buradaki ışığı kopyaladım. Şöyle döndürdüm. Bunun ayarlarını hemen şöyle gidelim. Mesela bunu şöyle biraz daha büyütüyorum. Power'ını, yani etkisini. Sonrasında buradan size değerini de bir tık şöyle büyütüyorum. Şöyle biraz döndürebilirim. Bunu şöyle biraz farklı açılardan bakacak şekilde ayarlıyorum. Bunu da mesela şöyle farklı renklerde kullanabilirsiniz. Biraz daha etkisinin farklı olmasını istiyorsanız. Mesela bunu 1500 yaptım. Bunu mesela beyaz yerine şöyle farklı tonlarda kullanabilirsiniz. Biraz daha şöyle kırmızı, kızıl tonlarda. Sonrasında Shift D ile kopyalarsınız. Bunu da şöyle 180 derece döndürürsünüz. Daha doğrusu 90 da döndürebiliriz aslında. Şöyle 90 derece döndürdüm. Bunu da şöyle koydum. Belki bir tık şöyle ayarlayabilirim. Şöyle getirdim, koydum. Bunu da mesela ne yapabilirim arkadaşlar? Biraz şöyle mavi tonlarda kullanabilirim. Bakın şöyle değişik, sanki böyle akşammış gibi bir görüntü oluşturduğumuzu artık görebiliyorsunuz. Bunu da mesela 2500 civarında kullanabilirim. Veya direkt 2000 de yapabilirim. Çok fazla abartmaya bence gerek yok diye düşünüyorum. Böyle akşamüstüymüş gibi bir görüntü oluşturduğumuzu görebiliyorsunuz. Tekrar renderımızı alalım, bakalım nasıl duruyor görelim. Evet, güzel olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki buradan Viewer'ı seçelim. Viewer ekranında baktığımız zaman gayet güzel, tatlı bir şey olduğunu söyleyebilirim. Evet, genel olarak bu şekilde bir renderımız oldu. Arka planı hatta bir tık daha şöyle kısarsak bu şekilde bir görüntümüz olabilir. Yani çok da bence kısmaya gerek yok diye düşünüyorum. Belki son olarak bir ışık objesi olarak şöyle bir şey daha yapabiliriz. Bir tane kopyaladık ve bununla tipini buradan point yapabiliriz. Şöyle getirip koyabilirim. Şöyle koyuyorum veya bunu bir tık daha şöyle taşıyabilirim. Bakın arkada şöyle hafif bir, nasıl anlatabilirim, bir ay varmış gibi bir görüntü oluşturabilirim. Hatta buradan yeni bir pencere açabilirim. Bir tane daha kopyalıyorum. Bir tane de şöyle getirip koyabilirim. Bunda mesela şöyle farklı tonlarda hafif kullanabilirim diye düşünüyorum. Evet, böyle sanki farklı bir ambiyans olmuş Gibi duruyor arkadaşlar. Tekrar bir render alalım. Evet, genel olarak güzel gibi. Hatta buradan direkt şu viewer'ı şöyle bağlayalım. Artık render kısmında da gözüksün diye düşünüyorum. Tekrar viewer'ı seçiyorum. Bence gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Belki şu en arkadaki ışığın şiddetini bir tık şöyle kısabilirim diye düşünüyorum. Nerede? Şurada. Bunu bir tık mesela şöyle hafif yukarı taşıyorum. Şöyle olabilir. Evet, gayet güzel. Tekrar render alalım. Bakalım nasıl duruyor görelim. Evet, gayet güzel. Şimdi burada son olarak başka ne yapabiliriz? Şuradaki kanallarımızı açalım. Belki bunları kullanabiliriz arkadaşlar. Onun dışında başka da bir şey yapmaya gerek var mı? Bunu pek kullanmayacağız. Zaten burada kullanıyoruz. Belki bloom efektini belki bir tık arttırabiliriz diye düşünüyorum. Tekrar render moduna girelim. Kamera açısındayken şöyle ışığımızı seçelim. Buradan bloom'dan mı yapsak? Şöyle bloom'u biraz arttırabiliriz. Veya bunu bu şekilde bırakalım. Şöyle yapalım. Işığın kendi ayarlarından bunu bir tık şöyle hafif arttırabiliriz. Tabii çok fazla abartmayacağım. Bu şekilde tutabilirim bence. Gayet iyi gibi duruyor. Veya bunu direkt 20 de yapabilirim. Evet, 20 biraz mantıklı gibi geldi bana arkadaşlar. Şimdi tekrar bir render alalım. Bakalım nasıl duruyor görelim. Evet, gayet güzel. Şimdi Composite paneline gelelim. Buradan Mist kanallarına şöyle bakalım. Mist'i de belki kullanabiliriz. Şimdi bunu şöyle yapalım. Bunu Alt S ile hemen bir render olarak isimde bir klasör oluşturup içine atabiliriz veya hemen şöyle yapalım. Render dedik. Bunu hemen içine atıyoruz. Sonrasında arkadaşlar Photoshop'ta belki düzenleyebiliriz. Aslında bu haliyle de gayet güzel bir şekilde kullanabiliriz. Buradan Mist kanalına şöyle bakıyorum. Mist kanalına şöyle Alt S yaparak kullanabiliriz. Mist dedik ve bunu da kaydediyoruz. Genel olarak gayet güzel. Şimdi Photoshop'a geçerek orada gerekli düzenlemelerimizi hızlı bir şekilde yapalım. Şimdi render'ımıza sağ tıklayarak hemen bunu Photoshop'ta şöyle açalım arkadaşlar. Yan ekranımda açılıyor. Açılınca ekrana getireceğim. Şimdi ekranıma şöyle getiriyorum ve burada Mist kanalım var. Onu da aynı şekilde Photoshop'un içine sürükleyerek atıyorum. Bunların ikisinin gelmesini bekliyorum ve buradan Enter butonuna basarak onayladım. Ve artık buraya da geldiğini görebiliyorsunuz. Şimdi burada gerekli düzenlemelerimizi hızlı bir şekilde yapalım. Evet, şimdi Mist kanalını aşağı attık ve renderımız burada duruyor. Burada istiyorsak kamera raw filtre kısmından bunu biraz daha böyle efektif görüntülere kavuşturabiliriz. Mesela neler ekleyebiliriz? Hemen bakalım. Yani çok da müdahale etmeyeceğim. Çünkü realistik bir çalışma vesaire olmadığı için çok da ekstra müdahale etmemiz mantıklı olmaz diye düşünüyorum. Belki parlayan alanları bir tık şöyle parlatabiliriz. Texture'ı biraz daha arttırabiliriz. Şunları da biraz arttırıyoruz ki renderımız biraz daha böyle canlanmasını sağlayabiliriz. Şunu da biraz arttırıyorum. Gayet güzel. Bu şekilde kullanabiliriz. Detay kısmından da biraz şöyle hafif keskinlik atabiliriz. Bence gayet güzel ve tatlı olduğunu söyleyebilirim. Ve buradan başka ne yapabiliriz? Efekt bölümünden istiyorsak kenarlara biraz şöyle hafif siyahlık tarzında efektler katabiliriz. Ben bunu kullanmayacağım. Bu şekilde bırakabilirim.
Ve OK diyerek bunu onaylıyorum ve buradaki mist kanalımı en üste çekiyorum. Buradan farklı karıştırma formatlarında bunu deneyebilirim. Mesela burada Hard Light olarak bunu kullanabilirim. Hemen imaj bölümünden Adjustment'ta buna bir tane level ekliyorum. Pardon, yanlış ekledik. Curves ekledik <laughs> yanlışlıkla. Hemen bir level ekliyoruz. Sonrasında buradan değerleri biraz oynatarak bunun etki alanını falan biraz ayarlayabiliriz. Veya bunu farklı karıştırma formatlarında da kullanabiliriz. Mesela bakalım burada en iyi hangisi bizim işimize yarayabilir. Bakalım Lighting'de de kullanabiliriz belki veya şöyle Screen de olabilir. Şimdi Screen'deyken deneyelim. Hemen geliyoruz, bir level ekledik. Hemen şöyle etki alanını biraz arkaya doğru taşıyorum. Bakın görüyorsunuz. Şöyle olabilir belki. Sonrasında bunun şuradan opaklığını bir tık şöyle hafif düşürebilirim. Bakın böyle arkaya doğru sanki hafif flu ve blurluymuş gibi bir görüntü oluşturmuş olduk. Bu tamamen size kalmış bir şey. İstediğiniz gibi bunları ayarlayabilirsiniz. Veya bu şekilde kapatıp da kullanabilirsiniz. Veya böyle de kullanabilirsiniz. Ekstra buna mesela şöyle ışık efektleri tarzında şeyler ekleyebilirsiniz. Mesela şöyle bir şey olabilir. Bunu şöyle ekranımın tam büyüklüğü kadar biraz scale yapabilirim. Şöyle olabilir. Enter'ladım. Şimdi bunu çok farklı karıştırma formatlarında kullanabilirim. Mesela ne yapabilirim? Lighting olabilir. Şöyle bakıyorum. Overlay olabilir. Mesela Soft Light de çok güzel bir etki verdiğini görebiliyorsunuz. Buradan bakıyorum. Soft Light biraz daha iyi gibi. Opaklığı biraz düşürebilirim. Bakın görüyorsunuz. Veya buna şöyle bir şey de yapabiliriz. Filtreler bölümünden buradan Blur kısmından Gaussian Blur deriz ve buna şöyle biraz blur efekti katabiliriz. Fazla değil tabii ki. Şöyle bir şeyler olabilir. Biraz daha şöyle yükseltiyorum. Ctrl T dedim. Bunu biraz daha şöyle belki büyütebilirim. Bakın etkisini sağa sola biraz daha yayabilirim bu şekilde. Şöyle farklı bir efektif görüntüyü de bu şekilde oluşturabilirim. Şuralarda hafif böyle gözüktüğünü görebiliyorsunuz. Bence gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Ve bunu da biraz daha şöyle hafif düşürebilirim. Evet, gayet güzel. Tamamen tercihler yine size kalmış bir şey. Biz burada sizlere sadece gideceğiniz yolları gösteriyoruz. Siz denemeyi yanılmayla farklı yollarda bulabilirsiniz. Evet, projemizi hemen Ctrl S yaparak kaydedelim arkadaşlar. Final yazamadık. Final yine yazamadım. <laughs> Final görsel diyelim. Hemen kaydediyoruz arkadaşlar. Sonrasında File, Export kısmından bunu Export PNG diyerek istediğimiz yere kaydedebiliriz. Yine aynı klasörün içine geliyorum. Final görsel diyerek bunu kaydediyorum. Evet arkadaşlar, çalışmamız bitti. Çalışmamızın final hali bu şekilde karşımızda duruyor. Bu bizim renderımızda. Bu da Photoshop'ta bir tık daha böyle canlandırdığımız hali ve karşımızda böyle duruyor. Evet arkadaşlar, bir video serisinin daha sonuna geldik. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Anlatırken ben cidden çok keyif aldım. Umarım siz de bu projeyi bir gün yaparken çok çok keyif alırsınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Aklınızda bir şeyler varsa, sorular varsa videonun açıklama kısmından yazabilirsiniz. Veya direkt Discord sunucumuza gelerek oradan da bizlere sorularınızı sorabilirsiniz.
Bir sonraki güzel videolarda, bir sonraki güzel içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.